Herkesin beklediği konu. Söylüyorum. Bu videoda bunu konuşacağım ama anlatırken hoppala hoppala cuppala demeyin. M üçe M beşi bilmeyen adamlarla araba konuşmayalım abi. Günlük kullanırsın, gazlarsın, bel kırarsın, her şey yaparsın arabayla. B M W M tarihinin en mükemmeli ve nirvanası. Araba almaktan korkmayın, B M W almaktan korkmayın. Ben buradayım. Mini almaktan korkmayın, ben buradayım. Range Rover almaktan korkun. <laughs> Ben buradayım. Sadece Range Rover alırken para harcamayacağım diye düşünmeyin. Sanayide ben öpülür müyüm? Abi öpülürsün diyeceğim ayıp olacak. Öpülmezsin diyeceğim yine ayıp olacak. Abi ben diyorum ya, kıl kuyruk, illallah, incik boncuğa takılan bir adam. Ben bu konuda iğrenç bir adamım. Açık konuşacağım. İncik boncuğuna kadar bu kablo buradan geçiyorsa kardeşim buradan gidecek. Bu soket buraya giriyorsa kardeşim kırık mı? Yenisi gelecek, buraya girecek. Selamünaleyküm. Bilal ben. Bilal Kavalcı. Rizeliyim, yerimdeyim, dükkandayım, servisteyiz, çalışıyoruz. Arabalar yapıyoruz. B M W'ler, Miniler, Range'ler, Porsche'lar, Ferrari'ler hepsi. Allah'a şükür olsun. Evet, evet. Bir önceki video çok güzel oldu. Gerçekten kardeşim Bayram bana güzel bir video hazırladı. Abilerim sağ olsun videoya misafir olarak geldiler. Güzeldi. Beğenen çok. Allah herkesten razı olsun. Süper gidiyor. Harika gidiyor. Mükemmel gidiyor. Verdiğim bilgilerle ilgili kendini geliştirebilen varsa harika. Mükemmel. Çok seviniyorum bu konu hakkında. Çok D M geliyor. Konuşuyoruz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Şunu söyleyeceğim. WhatsApp'ım biraz yoğun. Hemen cevap veremiyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Muhakkak ki akşam yedi ve sekizden sonra cevap vermeye çalışıyorum. Kusura bakmayın geç cevap verdiğim için. O yüzden bu konu hakkında elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bir tane X üçüm var. Hemen şu üst tarafta görüyorsunuz. Şimdi bu X üçü bir abimizin arabası. Biraz yorgun bir araba. Şöyle yorgun bir araba. Oraya bant yapmışlar. Buraya sargı sarmışlar. Intercooler'a vida atmışlar. Turbonun boğaz contasını Japonlamışlar. Anlatacağım ben bunu size birazdan. Hava filtresini yan sanayiye takmışlar ama havadan büzüldüğü için hava çekemiyor araba vesaire. Ve X üçün, X beşin ve X altının F on beş yirmi beşin en büyük arızalarından biri. Arazi şanzımanı. Şimdi bu arabada şöyle bir ağır işlem oldu. Zinciri dışında, gerçi bu arabanın zinciri kolay kolay bir şey olmaz. Sağlam bir zincir. Öyle enkredi gibi kopmayan bir zincir. Ha, kopabilir ama şu an çok erken. Onu da söyleyeyim. Bir şeyin garantisi yok. Ağır bir işlem görüyor. Mesela turbo revizyonu, manifold contaları, intercooler, ön takım, amortisörler, dört X, dört balata, direksiyon kutusu. Araba yaşlı bir araba, yorgun bir araba. Gezdiği servislerde veya tamirhanelerde birazcık uydurup kaydırıp e, toplanmış bir araba. En ufak örneğini vereceğim size ben mesela şu an. Bu X üçün intercooler'ın borusu. Burası cooler'a giriyor. Burası da boğaz kelebeğine giriyor. Şimdi burada iki tane kelepçe var. Olabilir. Ben de atıyorum bazen. Çünkü daha sağlam. Ama arkadaşlar zaten bu hortum buradan kopmuş. Şu an görürüm bilmiyorum. Aradan basınç kaçırıyor ve motor lambası yakıyor. Şimdi iki kelepçe atılmış. Tamam, problem yok. Bunu ben de yapıyorum. Evet, çünkü daha sağlam oluyor. Basınç da bu devamlı şiştiği için daha sağlam oluyor. Ama şuradan kaçırılan basıncı görmemişler. Bunun gibi ufak tefek incik boncuk Arızaları mevcut. Bazı arabalar yaşının verdiği yorgunlukla bu hale gelebiliyor. Bunlarla uğraşıyoruz ama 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 şu, bunlar çok basit işlemler değil. Şimdi diyeceksiniz ki biz bunları bir günde yaptırıyoruz. Yaptırabilirsin kardeş, yaptır, problem yok. Ben bu tür işlemleri zamanlı, vakitli, detaylı, incik boncuğuna inene kadar, yani benim için turbonun, intercooler'ın borusundan hiçbir şekilde hava kaçağı olmayacak. Ben bunu sevmem istemiyorum. Çünkü en ufak bir basınç kaçağında otomatikmen motor lambası yanıyor, performanstan düşüyor vesaire vesaire. Ben bunları sevmiyorum. Amerika'yı ben bulmadım ama elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Şimdi ön tarafını dağıttık. Dağıttık ama intercooler patlak, değişiyoruz. Intercooler neden patlak? Onu ben size söyleyeyim. Burası cooler'a giriyor. Vida atılmış. Vidanın atma sebebi bu devamlı basınçtan dışarı çıkmasın diye. Ama kelepçenin yamuk olduğu artık gözle görülmedi mi olmadığını bilmiyorum. Vidayı atmış buradan. Buradan hava kaçağı oluyor. Biz de arabada gazladığımız zaman alttan, yani çıs mı diyeyim, öyle bir ses geliyor. Ona bak, şuna bak, ona bak, şuna bak derken bu arızayı bulduk. Araba şu an ağır bakım oluyor. Gençleştirmeye çalışıyoruz. Olacak Allah'ın izniyle. Bunun motoru kodu Manisa kırk yedi. Eski tip versiyon iki sıfır manuel X üç, güzel bir araba. Bakımsız. Sonuçta bu eski araba. Çok servis gezmiş. O yüzden biz biraz daha makyajla, onunla bununla araba toparlamaya çalışacağız inşallah. Şimdi bu arabada komik bir olay geldi başımıza. Arabanın ön takımını ses ararken araç sahibi diyor ki bize önde ses var. Bakalım abi. Ön takımına bakıyoruz, ses yok. Oraya bakıyoruz, ses yok. Amortisöre bakıyoruz, ses yok. Yani uğraş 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 uğraş. Ya arkadaşlar, yani bunu dile getirmek istemiyorum ama yani bu artık dile getireceğim bunu yani. Lütfen rica ediyorum sizden beyefendi, ustalar, tamirciler, <laughs> abilerim. Şu arabanın üstündeki motor kulaklarının, bakın motor kulağı bastığı zaman kasada vibrasyon oluyor. Motor kulağı patladığı zaman kasada bir titreşim oluyor. Okey. Ama motor kulağı iki bin üç bin lira. Motor kulağının arasına neden lastik sıkıştırıp da orada sesi gidermeye çalışıyorsunuz? Ya motor kulağının arasına lastik sıkıştırıyorsunuz. Öyle kalıyor. Ve de lastik oradan düşmesin diye lastiği oraya Japonlamış. Abi, abi yani bu olur mu ya? Böyle bir iş var. Ya airbag'in içine gazete çıkmadı mı? Arabanın içine yılan mı çıkmadı? Arabanın manifoldundan bir şey mi çıkmadı? Bunu da gördük. Motor kulağının arasına lastiği sokmuşlar, kasaya da ses yapmasın diye bir de onu oraya Japonlamışlar. Ya biz de burada ön takım, ön takım, ön takım, ön takım kulağın arasına lastiği sokmak demek arızayı gidermek demek değil ya lütfen. Veya ustanın bir kabahati yoktur. Araç sahibi demiştir ki param yok, bir şey yap idareten. O da onu yapmış. Sonra B M W niye masraf? B M W bu yüzden masraf. B M W bu yüzden problem. B M W bu yüzden sürekli sanayiden çıkmıyor. Bu kadar basit. Buraya gelen müşteriler oluyor. Geliyorlar, Arabasını bir defa yapıyoruz, kullanıyoruz. İkinci kez geldiğinde bir iki tane daha arıza oluşuyor. Yapıyoruz, üçüncüye gelmiyor. Üçüncüyü buraya arkadaşlarım veya müşterilerim veya dostlarım çay içmeye geliyor, kahve içmeye geliyor. Bir dahaki masrafını elli bin sonra yapıyor veya yüz bin sonra yapıyor. Bunlara dikkat edelim. İkinci el B M W'de masraf olacak mı? Evet olacak. O yüzden dikkat edelim. Kusura bakmayın, B M W böyle bir araba. Sağlam ellerde olmazsa sıkıntı yaşarsınız. Bir tane Porsche Cayenne'im var. üç sıfır dizel. Ben diyorum ki müşterilerime, hatta sormuyorum bile. yüz binden sonra, yüz yirmi binden sonra B M W'lerin, Mini'lerin, Range'lerin ve Porsche'ların hepsinin motor yağ soğutucusunu değişiyorum. Şanzıman yağ soğutucusunu değişiyorum. Çünkü motor yağ soğutucu patladığı zaman motor su sistemine yağ basıyor. Su sistemi komple yağ oluyor. Karışınca çikolata haline geliyor. Şanzıman yağ soğutucu patladığı zaman şanzıman yağını suya veriyor. Aynı şekilde çikolata gibi oluyor. Uğraşıyoruz. Ben şimdi Porsche'de bir geç kalmışlık mı diyelim? Ulan niye bunu yapmadık mı diyelim? Yine birazcık bize ait bir durum. Şanzıman soğutucu değişmedi. Derken abim, benim öz abim bu arada, yolda giderken hararet lambası yanıyor. Şanzıman yağ soğutucusu patlıyor. İlginçtir ki problemimiz şu. Şanzıman yağ soğutucu patladığı zaman bazen motorun suyunu şanzımanın içerisine basıyor. En kötü hali bu. Bazen de şanzıman yağını motorun su sistemine basıyor. Bu da iyi hal. Kurtarabiliriz bunu. Birazcık da artık şanssızlık mı diyeyim, ne diyeyim artık bilmiyorum. Şanzıman yağı soğutucu patlıyor. Suyu şanzımana veriyor ve şanzımanım çatlıyor. Ben diyorum ki şimdi bu benim kendi arabam. Bu benim kendi arabam. O yüzden pek kafama takmadım ama dilim yandı. Ben diyorum ki müşterilerime, benim dilim yandı kardeşim. Şanzıman yağı soğutucuyu yüz yirmi binde bir, yüz elli binde bir değişelim. Motor yağ soğutucuyu değişelim. Motor yağ soğutucu örnek veriyorum on beş bin lira. Patladığı zaman eğer motorun içerisine su basarsa on beş bin liraya sana oluyor üç yüz on beş bin lira. Motoru söküyorsun, motoru yapıyorsun, içeri su aldı vesaire. Şanzıman yağı soğutucu patladığı zaman şanzımana su veriyor ya. Benim ben ya dilim yandı benim lan, ben servis sahibiyim, benim dilim yandı. Şanzımanım çatladı. Şimdi şanzıman tamir olmuyor, kaynak görmüyor. O yüzden ne yaptım? Gittim sıfır şanzıman aldım. Arabaya bunu takacağım ben abi. Şimdi gelelim konumuza. Ben müşterime de diyorum ki abilerim, kardeşlerim, arkadaşlarım, soğutucu önemli. Arabanın birazcık da işte nefesi. Ya biz bu soğutucu değişelim. Bir müşterim vardı benim. Halen daha geliyor bana. Dili yandı ama. Pardon, ben ona dedim ki abi bu araba yüz seksen bin oldu. Bunun şanzıman yağ soğutucu biz değişelim. Patlamasın. Şanzıman içine su vermesin. Daha büyük başımıza bela gelecek vesaire falan. Bilal dedi ya baba dedi be, her geldiğinde masraf, her geldiğinde masraf. Ya abi tamam da güzel abicim, her geldiğinde ben seni bir dertten kurtarıyorum. Bu arabalarda böyle bir problem var. Bu motor yağı veya şanzıman yağı soğutucusu ne bileyim Hyundai'de de oluyor, B M W'de de oluyor, Mini Cooper'da da oluyor. Bunlar oluyor. Bana değişitmedi. yüz seksen üç bindeydi, iki yüz binde patladı soğutucu.
Aradı beni Bilal. Efendim abicim. Araba arıza yaptı. Evet abi. Şanzıman transmission. Ekranda arızalanması yandı. Tamam abicim. Araba yürüyor mu? Arabayı D'ye takıyorum. Araba gitmiyor. Gaza basıyorum. Devir çeviriyor ama araba gitmiyor. Abi dedim kımıldama yerinden. Çekiciyi ben gönderiyorum. Arabayı alıyorum sen derken çekici gitti. Arabayı aldık. Girdik. Alo abi. Efendim Bilal'im. <laughs> Aynen böyle. Kafası da biraz iyi. Ben seninle demiştim ki biz bu arabanın şanzıman yağ soğutusunu değişelim. Sen bana demiştin ki her seferinde masraf falan filan demiştin bana. Doğru muyum abicim? Bilal ne oldu? Abi patladı. Patlayan ne? Soğutucu. E ne yapacağız? Şanzımanı söküyoruz. Revizyon yapıyoruz. Geri topluyoruz. Arabaya takıyoruz. Bitiriyoruz. Ne kadar? Şu para. Hoppala. Hoppala ne abi? Benim sana dediğim zaman bunu yapsaydık on beş bin lira yirmi bin lira olacak. Patladı, bana hoppala deme. Deme. Zamanında yapsaydık bunu yaşamayacak. Yapacak bir şey yok. Uğraşıyoruz. Hem onun başına geldi. İlginçtir ki hem benim başıma geldi Porsche'mde. Bunlara dikkat edelim. Bizim zamanımızda dediğim şeyleri yapalım biz artık. Yani biz size bunu diyorsak bir bildiğimiz var. Şimdi şöyle bir algı var. Sanayide ben öpülür müyüm? Abi öpülürsün diyeceğim ayıp olacak. Öpülmezsin diyeceğim yine ayıp olacak. Öpülürsün, işçilikte öpüleceksin, araban olacak. Öpülmezsin, ustamın söylediği şeyleri yaptırmazsan ileride öpüleceksin. iki kere iki dört. O yüzden dilim yandı. Diliniz yanmasın. Hatta ve hatta bu konuyu biz D M'den konuşalım. Değişmeyen varsa gelsin değişelim. Yeni versiyon arabalar, yeni versiyon B M W'ler, yeni versiyon, yeni sistem otomobiller. Ben B M W'ciyim, ben Mini'ciyim, ben Range Rover'cıyım, ben Porsche'ciyim. B M W'ye hastayım, B M W'ye aşığım. Her çıkan yeni bir B M W'de ben de çırağım. Ama ne yapıyorum? Kendimi geliştirmeye çalışıyorum, kendimi geliştiriyorum. Şimdi her bir kasanın, her bir modelin bir kronik arızası mevcut. Bu kronik arızayı biz çabalarımızla buluyoruz. Defalarca geliyor, tecrübe sahibi vesaire falan derken bir tane G yirmi var. Hemen şu arkamı bak şöyle göstereyim. G yirmi. Bunlarda su kaçırma problemi var. Yani hortumdan kaçırıyor, O-ring'den kaçırıyor, yedek su deposu bazen patlıyor, ortasından kaçırıyor vesaire. Ben diyorum yani benim servisimde kardeşim yan sanayi ürün kullanmıyorum. Çiziyorum. Kullanmıyorum. O yüzden pahalıyım. Orijinal parça kullandığım için pahalıyım. Biz şimdi bu arabada biraz ağır bakım yap. Ağır bakımdan ziyade şu. Bakımı bujileri, ön takımı frenleri hallettik. Bir iki contamızda yağ kaçağı vardı. Yağ filtre haznesinin tüyünün O-ringlerini, yağ filtre haznesinin tüyünün O-ringlerini değiştirdik, bitirdik. Yalnız dedim ki kardeşim bu arabada bir problem var. Yolda giderken bir anda araba tahrik lambası yanıyor ekranda, araba tekliyor. Bobin denedik, buji denedik. Hatta Instagram'dan D M'den bana çok yazan oldu bu konu hakkında. Hatta ben soruyu attım bununla ilgili. Biri dedi ki abi dedi ben bu arabayla uğraştım. Benim arızam enjektör çıktı. Tamam kardeşim. Bilgi bilgiden üstündür. Bilgi bilgiyi ezer. Doğruysa. Ben de kale aldım.
Enjektörümü yer değiştirdim. Üçüncü piston arızalı. üçü aldım. bire taktım. biri aldım. üçe taktım. Eğer ki arızam yer değişseydi, arızam üçten bire geçseydi, evet enjektörüm arızalı. Yalnız kullandık. Arıza yine üçte kaldı. Şimdi bazen illa bunun gibi illa bu parça veya bu enjektör veya bu bobin arızalı olacak diye bir kaydı yok. Bakın buna gelen bir voltaj var. Kontrol olması lazım. Buna gelen bir e, kablo var. Kırık mı? Kopuk mu? Kontrol edilmesi lazım. Buna giren bir soket var. Soket sağlam mı? Soket kırık mı? Efendim soket yerinde oturuyor mu? Derken biz uğraştık uğraştık uğraştık. Araba çalışırken araba tekledi. Benim kabloya elim değdi. Kabloyu şöyle kaldırınca araba düzeliyor. Bırakıyorum, sallanıyor araba. Allah. Ve bıraktığım an ekranda tahrik lambası yanıyor. Derken o elimin değmesiyle ben arızayı buldum. Kablo tesisatı aldım. Kes, ölç, biç, taktım. Lehimledim. Yerine koydum. Orijinal gibi neyse arabayı çalıştırdım. Kabloya çekiçle vuruyorum. <laughs> Araba teklemiyor artık. Yani demek istediğim şey şu. Bu parça arızalı gösteriyor bilgisayarda ama bu parçaya giren soket var, kablo var, gelen bir omaj var, gelen bir akım var, voltaj var, şase var. Önce onlara bakmak lazım. Ben yani o mevzuda bu arabada halen daha uğraşıyorum. Şimdi son e, test aşamasındayım. Halen daha uğraşıyorum. E, parçada bir problem olmadığını gördüm. Kabloyu değiştirdim. Bakalım araba düzelecek. Düzeldi yani inşallah. Arabayı teslim edeceğim. Enver kardeşim de bayağı bekledi ama beni olsun. Harbiden beni hiç aramadı. Araba olsun abi problem değil dedi. Biz de arızayı dokuya dokuya bulmaya çalıştık. Bulduk. Testteyiz. Dediğim gibi G yirmilerde bu tip arızalar mevcut. G yirmide su kaçırma mevcut. G yirmide elektronik arıza mevcut. G yirmide enjektör arızaları mevcut. Bilginiz olsun. Bu tip arızanız varsa görüşelim, konuşalım, arayın beni. Evet. Herkesin beklediği bölüm. Herkesin bana yazdığı bölüm. Restorasyon. Restorasyon çok dertli bir olay. Çok sıkıntılı bir olay. Zaman isteyen bir olay ve beyin ile vücudun arasındaki ilişki portreyini güçlendiren bir olay. Şimdi açık konuşacağım. Gününü koyan koysun. Söylüyorum. Alınan da alınsın. Problem yok. Buraya araba geliyor. Ben E otuz sevmiyorum. E otuz kabriyo hariç. Restorasyon işi genelde şu anki dönemlerde E otuz altıya yapılıyor, E otuza yapılıyor. Ben E otuz yapmıyorum. E otuz altı artık yapmamaya çalışıyorum. İstemiyorum. Çünkü yani çok yoruldum E otuz altıdan, E otuz dörtten, E otuz dokuzdan. Şimdi buraya çok araba geliyor. M üç yapalım. Sıfırdan E otuz altı M üç yapalım. Tamam diyorum, yapalım. Tamam tamam. Başlangıçta açık konuşacağım sizle. Rakam vererek konuşacağım bunu. Haberiniz olsun bak. E otuz altı M üçün restorasyon yapmak isteyen arkadaşlara ben diyorum ki okey gelin konuşalım. Araba gelsin, arabayı göreyim. Bakıyorum ediyorum. Çürükler, E otuz altı çürükler meşhurdur. Çürükler, sıfır parçalar, biblo gibi fabrikadan çıkmış gibi bir E otuz altı istiyorsanız, M üç istiyorsanız kardeş, size bunun maliyeti üç milyon, iki milyon örnek. Bunun yarısı hesaba atıyorsunuz. Ben restorasyona başlıyorum. Araba iki sene sonra teslim. Herkes diyor ki ben araba yapacağım sıfırdan. Tamam oğlum yap. Yaptım diye bir şey yok. Sen restorasyonunu iki yüz bin T L'ye yap. Boyat, jant koy, lastik koy. Efendime söyleyeyim içini temizlet. Araba biblo. Araba sıfırdan yapıldı. Yapma ya. Günümüzde çok değerli abilerim var. Çok değerli kardeşlerim var. Çok sevdiğim insanlar var. Bir abim var mesela, isim vermeyeceğim. E otuz altı üç yirmi kabriyoya biniyor. Biz bu arabayı on sene önce bir milyon beş yüz bin T L'ye restorasyon yaptık. Ama hakkını vererek yap. Neden? Biblo gibi olsun. Değerli araba, özel bir arabam. Şu olsun, bu olsun. Hiçbir şeyden kaçmadı. Restorasyon. Araba soyulacak. Soyulmadan araba çizilecek. Notlar alınacak. Çürük parçalar tespit edilecek. Yaşın dolayı araba yaşlandı artık. Bozuk parçalar tespit edilecek. Kablo tesisatları onarılacak. Kaportaya girecek. Boya olacak. Ön takımı sıfırlanacak. Arka takım sıfırlanacak. Astarlanacak. Macunlanacak. O olacak. Cak, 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 cak. Bunun ne sonu biter ne başı biter. Adam akıllı bir restorasyon şu anki birim fiyatı iki buçuk milyon T L'den başlıyor. Restorasyon bir haftalık bir iş değil. E, efendime söyleyeyim, buraya araba geliyor. Abi çürüğünü yapalım. Ön takımını yapalım. Yapalım. Abi bu olmayacak ya. Restorasyon yapalım. Yapalım kardeş. Ama ben bu arabayı soyacağım. Tamam abi. Canım abim. on numara abim. Mükemmel abim. Rakam bir çıkıyor. Arabadan ta, daha pahalı. Araba beş yüz bin lira. Fiyat. Yapacak bir şeyim yok. E otuz dört, E otuz dokuz, E otuz altı. Kupe kabrio. Yani şu an biz restorasyon maliyeti çok değerli. Çok pahalı. Çok can yakar. Ama çok abilerim var. Garajında sakladığı M üçler, garajlarında sakladığı E otuz dokuz M beşler, garajlarında sakladığı M elli'deki kabriyolar çürüyor, zamanla paslanıyor, işte araba yattığı için yoruluyor, deforme oluyor parçalar, eski araba. Bu restorasyon bölümünde şu genç arkadaşlar bir haftaya işte kaportaya girse, bir hafta boyaya girse, bir bakım dikser, amasörler, hop arabam sıfırlandı. Bir ilan baba, hatasız ve emsalsiz, değil mi? Sen bir aylık çalışmanın sonucunda sanki üç yıllık bir emek vermiş muamelesi yapıyorsun. Ama benim çok sevdiğim değerli abilerim, müşterilerim iki yılının emeğini şöyle yorumluyor. Hakkıyla yap. Vizyon meselesi. O yüzden bu restorasyon bölümünde lütfen arkadaşlar böyle heveslenmeyin. Bu restorasyon bölümü arabanın kendi maliyetinin üç katı neredeyse. Maslak'ta yapılıyor, ben yapıyorum, o yapılıyor, e, aşağıki servis yapıyor, herkes yapıyor. Lakin ve lakin arabalarınıza restorasyon yapmak istiyorsanız yapmayın. Niye yapmayın biliyor musunuz? Arabanın maliyetinden çarpı üç katı daha pahalı burada. Ama diyeceksin bana ki şimdi kardeşim ne yapıyorsun arabaya ya? Ne üç katı pahalı? Pahalı abi. Her şeyin sıfırlanıyor. Çürüklerin yapılıyor. Her şey yapılıyor ama gel gör ki sonucunda üzülüyorsunuz.
Bir abi var Instagram'da. Tanışmıyorum, bilmiyorum ama bir laf söylüyor. Lafını çok beğendim. M üç'e M beş'i bilmeyen adamlarla araba konuşmayın abi. Ben de bunu lafı söylüyorum. M üç'e M beş'i bilmeyen adamlarla araba konuşmayalım abi. Çünkü şimdi ben E kırk altı M üç'ü seviyorum, otuz dokuz M beş'i seviyorum, E altmış M beş seviyorum, doksan iki M üç'ü seviyorum. Yani M klasmanında bütün M'leri seviyorum. E otuz altı M üç hariç. Ama şöyle bir gerçek var, şöyle bir doğru var. E otuz dokuz M beş benim için B M W'nin Nirvana'sı. Herkesin bir zevki farklıdır ama benim için E otuz dokuz M beş çok bambaşka bir yerde ya. E otuz dokuz M beşi bilmeyen adamlarla, insanlarla, arkadaşlarla araba konuşmak istemiyorum. Çünkü şöyle, M beş çok fonksiyonel, çok gündelik bir araba. Günlük kullanırsın, gazlarsın, çevirirsin, kırarsın. Hani kırarsın dediğim bel kırarsın demek anlamında oluyor. Yani her şey yaparsın arabayla. Uzun yola gidersin, şehir içinde gazlarsın. E otuz dokuz M beş B M W M tarihinin bana göre en mükemmeli ve en büyük artı manuel. Abi ben diyorum ya, S M G'yi sevmiyorum, D K G'yi sevmiyorum. Ben manuel seviyorum. Ben manuel seviyorum. E otuz dokuz M beş manuel ama benim gönlümün şurasında her daim E otuz dokuz M beş her zaman olacak. E altmış M beş de güzel, sesi mükemmel ama E otuz dokuz M beş ya bambaşka bir klasman. Çok güzel bir araba. Çok seviyorum o arabayı. Hiç sahibi olmadım. M serisinde sahip olmadığım arabalardan biri. Çok istiyorum. İnşallah olur. E otuz dokuz M beş genelde çok değerli, değerini bilen, önemli bir araba olduğunu düşünen insanların elinde. İlanda çok var. Galerilerde var. Evet ama ben galeriden araba almıyorum. Katiyen almayacağım da zaten. Ama bir şahıstan, özel bir insandan bir E otuz dokuz M beş sahibi olmak istiyorum. Şimdi bu araba hakkında konuşacağım. E otuz dokuz M beş çok çabuk baskı balatayı kırabilir. Neden? Çek bırak, açıver. Çok sert kullanırsan kırar. Kırılıyor zaten. E otuz dokuz M beş balatayı yakar. E otuz dokuz M beş direksiyon kutusunun o kara düzen dediğimiz sistem çok erken bozulabilir. E otuz dokuz M beş yağ yakar. Bunun önüne geçemezsin. Ve çok aşırı gazladığın zaman mutlak ve mutlak bir contadan yağ kaçırır, koku verir. Şimdi çok konforlu bir arabadır. Çok e, koltukları inanılmaz rahat bir arabadır. Kimi E altmış M beş seviyor, kimisi F on M beş seviyor. Ama ben E otuz dokuz M beş çocukluğumdan beri hep gönlümde. Şimdi küçükken, çırakken dükkana M gelince wow falan yapıyorduk. Ulan arabaya bak. Ama Need for Speed Underground falan moduna giriyorduk, tamam mı? Şimdi M geliyor dükkana. Hem de aktif geliyor yani. M dördünden M beşine kadar. Ya bak M altı ya. Şimdi M altı Türkiye'de tutulmayan bir araba. M altı kaç tane var ki bana on tane geliyor. Anlatabildim mi? M altı çok güzel bir araba ama ben E otuz dokuz M beş gönlümdeki yeri bambaşka. Bana şu an iki tane geliyor. Çok değerli iki abim de. Çok değerli iki insanda. Değerini biliyor. Kıymetini biliyor. Ve şöyle bir kelime kullanıyor. Bana kullanıyorlar. Biraz şey konuşacağım böyle bu arabayla ilgili, bu abilerimle ilgili. Bilal kardeşim çok değerli bir araba. Aman gözünü seveyim. Abi diyorum ki ben, abi lütfen ve lütfen. Burada bekle, izle. Hata yaptığım yerde sen beni düzelt.
Bakın müşterime söyledim ben bunu. Şimdi ben affedersiniz ben kıl kuyruk, illallah, incik boncuğa takılan bir adamım. Ben bu konuda iğrenç bir adamım. Açık konuşacağım. İncik boncuğuna kadar bu kablo buradan geçiyorsa kardeşim buradan gidecek. Bu soket buraya giriyorsa kardeşim kırık mı? Yenisi gelecek, buraya girecek. Sarkmayın. Şimdi bu iki değerli abim bana ilk geldik. Bunun ikisi arkadaş bu arada. Bana ilk geldiklerinde hep ön yargıyla. Neyse ben tabii rahatım. Zaten ben kıl kuyruk bir adamım. Kendim eminim kendimden. Araba buraya geldi. Başında bekliyor. Ona takıyorum. Plakasını vermeyeceğim. Biri beyaz, biri lacivert. E otuz dokuz M beş. Ee, geldi buraya araba. Yapıyorum, ediyorum, diziyorum. Onu oraya, onu oraya. Düzen, ayar. Şunu şuraya. Manifoldunu söküyorum. Onlara boğazlarını temizliyorum. Ee, somunlarını işte her şeyi nizam bir şekilde sıkıyorum. Bilgisayara bakıyorum. Torkunu açıyorum. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum derken bu iki abi bana şöyle bir şey yaptı. Ya Bilal kardeşim bu ne ya? Bu ne oğlum dedi. Sen de rahatsız mısın dedi. Abi dedim siz zaten kıl kuyruk bir adam olduğunuzu ben şuradan biliyorum. Bu arabaya binen adam normal bir adam değil. Siz buraya ön yargıyla geldiniz ama siz de beni aldınız. Siz kılsanız ben daha çok. Şimdi o abilerim, öpüyorum onları buradan. Bu videoyu izlesinler beni arayacaklar ama isim vermeyeceğim. Çünkü beni biraz bu konuda zorlarlar. Kavga ederim, tartışırım yani onlarla. Arabaları bilinmiyor bu arada. Pek piyasada gezmeyen arabalar. Birisi yüz on bir binde, birisi daha seksen dokuz bin. Neyse bu arabaları ben yaparken burada şey oldu. Sen rahatsız mısın oğlum? Bunları gördükten sonra telefon açıyor. Bilal arabana bakımı geldi. Gel, gel kendin al götür her şeyini yap. Birine on, ona yirmi yaz. Ama arabam lütfen lütfen o sağlam gelsin. Şimdi bu tip arabalara biraz özeniyorum. Neden? Çünkü her insanın bir kıl olduğu bir nokta vardır. Onun her insanın bir zaafı vardır. Benim de zaafım. O adamın da zaafı o. Biz hizmet koluyuz. Okey. Servis sahibiyiz. Okey. Ama affedersiniz bizi burada kimse kullanamaz. Ben ilk tanıştığımızda ön yargıyla geldikleri için ben de bunları artık bertaraf ettim. Ne yapıyoruz? <laughs> İsim vermeyeceğim abi. Ne yapıyoruz? Gidiyorum kendim. Alıyorum. Getiriyorum. Her şeyin. Bak eski bir araba. Civatası bile kaynayabilir. Paslanabilir. Paslanmadan söküyorum, temizliyorum, boyuyorum, yağlıyorum, bakıyorum. Eski mesleği. Niye? Arabasına bebek gibi bakıyorum. Birisi e, seksen bin civarında o kilometrelerde. O zaten daha değişik bir adam. <laughs> Neyse. O biraz beni çok zorladı zamanında. Aman şuna dikkat, aman buna dikkat. Yine söylüyorum ben arkadaşlar. E, herkesin bir zaafı var. Çok genç yaştayız. Çok gencim. Herkes genç. Herkes bu işi yapabilir. E, bu meslekte artık eleman yetişmiyor. Yetişmediği için ben ve benim gibiler veya benim elemanlarım bu işin son versiyonu. Ben kıl bir adamım. Çok böyle illallah bir adamım. Çok böyle egoist bir adamım. Ama bu söylediklerim sadece ve sadece yaptığım iş ile alakalı. Bunun için çok önyargı var.
Evet, kabul ediyorum. İşimde öyleyim maalesef ama dışarıda arkadaşım öyle değilim. Dışarıda dostlarımla öyle değilim ben. Ama yaptığım işte yüzde yüz böyleyim. Normal bir araç yapmıyorum. Normal bir araba yapmıyorum. Ee, biz serviste benim eleman, bizim elemanlarımız dahil. Elemanlarımı ben her daim ve her daim. Herkes iyi usta olabilir. Herkes temiz usta olamaz. Herkes çok profesyonel usta olabilir ama herkes düzenli bir usta olamaz. Düzen, temizlik her daim ve her daim ön planda olacak, ön safhada olacak. Yaptığın araba E otuz altı da olsa düzen ve disiplinden şaşmayacağız. Yaptığın araba iki bin yirmi dört bir M beş de olsa düzen ve tertip olacak. O yüzden bu şekilde yetişmeye devam edeceğim. Bu video bu kadar. Allah izin verirse inşallah bir dahaki vlogda daha başka bir konuyla geleceğiz. Herkesi dükkana bekliyorum. Herkesi servise bekliyorum. Dükkan biraz yoğun. Herkese cevap veremiyorum aynı anda. Bilginiz olsun. Gönül koymayın. WhatsApp'a bakamıyorum. Çok yoğun ama geri dönüş ben size akşam yapıyorum mutlaka. Instagram'a cevap verebiliyorum. Servise geldiğiniz zaman biraz kafam yoğun. Kusura bakmayın. O an sizle görüşemiyorum ama beş dakika çay kahve işten sonra zaten görüşüyorum herkesle. Servise bekliyorum. Araba almaktan korkmayın. B M W almaktan korkmayın. Ben buradayım. Mini almaktan korkmayın. Ben buradayım. Range Rover almaktan korkun. <laughs> Ben buradayım. Sadece Range Rover alırken para harcamayacağım diye düşün. Herkesi dükkana bekliyorum. Servise bekliyorum. D M'den yazın. Takıldığınız yer, soru işareti, kaza bela, Allah korusun, arıza. Konuşalım, tartışalım. Dükkanda ortağım var, kardeşim var, elemanlar var. Herkes burada. Ben olmasam bile herkes sizi karşılar. Herkesi çok öpüyorum. Yanlışım varsa affedin. Yanlış kelime kullandıysam affedin. Doğru kelime kullandıysam kulağınız küpe olsun. Herkesi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.